Lise 5 kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Volkan. Bugün sizlerle beraber. Evet. Çok az zaman kaldı. Bitti, geldi. Ne yapacağız? Ne yaptın? Bu zamana kadar ne yaptın? Hallettin mi her şeyi? Bitti mi? Yarın YKS'ye girsen. Belki bu videoda YKS'den önceki gün, TYT'den önceki gün izliyorsun. Ama bilmiyorum. İçin rahat mı abi? Bana onu söyle. İçin rahat mı? Ya ben şu anda tam olarak şu anda TYT'ye girsem, AYT'ye girsem ben istediğim sonucu elde edebilirim diyor musun? Demiyorsan bu videoyu kapat. Kapattın mı? Tamam. Yalanlar. Oğlum kazandık lan. Kazandık. Kazandık. Bitti. Yani. YKS'ye giriyorsun kardeşim. Tamam mı? YKS, TYT, AYT girdin. Arda arda gün gideceğim. TYT günü ne yaptın? Ben TYT günü canlı yayın yapacağım zaten. Sınavlara falan gireceğim. AYT günü de gireceğim, yapacağız. Canlı yayınları yapacağız. Konuşacağız hepsini. Ama TYT günü istersen sorulara bakarsın, istersen bakmazsın. AYT günü bakarsın. AYT günü bak zaten artık bitti her şey yani. Akşama zaten sorular da açıklanıyor. Cevap anahtarları falan veriliyor. Ben de veririm istiyorsan. Bitti. Bitti oğlum. Bütün sene uğraştım bunun için. Bütün sene bunun için uğraştım. Geldik lan. Geldik. Bitecek oğlum. Bitecek lan. Seneye lan 3 aya gidiyorsun lan. 3 ay üniversitedesin. Uçuyorsun. Tabii az zaman kaldı. Yapılacaklar da var ama. Tamam mı? Hani her şey bitti, hallettik olmuyor. Son zamanlarda artık yani son bölüm çok az kaldı. Bitecek. Her şey bitecek. Bu dönemde abi ne yapacağız? Ben ne yaptım? Sen ne yapmalısın? Yapacağımız şey şu abi. Yapmadığın, aklına kalan şeyler varsa yap. Yapman gerekenleri biliyorsun. Sana bütün sene anlattım. Önceki videolarda hepsini anlattım. Yapılması gerekenleri hepsi belli zaten. Ya farklı bir şey yok. Yani yapılması gerekenleri yap. Ondan sonra yat. Sen bunlar artık hak ettin de biraz yani. Hani hak etmek tabii ki de YKS'ye geçecek. Ondan sonra tam olarak hak ediyorsun ama bunu da hak ettin. Yapılması gereken her şeyi yaptım diyorsan tekrarını yapa yapa yat. Bu kadar basit. İstiyor musun? Ne atacak? Ya PlayStation mı atmak istiyorsun? FIFA mı atmak istiyorsun arkadaşlarına? Yap. Ama için rahat olsun. İçin rahat olduğun sürece yap. Bu kadar basit. Şimdi ama biraz daha hani böyle ekstra bir şeyler daha yapalım. Mesela örnek olarak ne vereyim sana? Ya bir özetleri oku bir. Hani kendinin özet yazdıysan bir onları bir oku. Hani bu videodan sonra mesela bir oku. Uyumadan önce mesela her uyumadan önce bir oku onları. Baştan sona bir saatini ver buna en azından yani. Kendi mesela yazmadın mı? Git bunun bir sürü videosu var. Ben çektim, bir sürü video çektim. Onun dışında kağıtta, kitapta mı istiyorsun? Al bak dur. Bu var. Bunu bilmiyor musun? Apodemi'nin TYT Sosyal Bilimler özeti. Direkt hepsi var. Her şey var. Ben zaten videoları buradan baka baka çektim. Tarih, coğrafya, felsefe, din buradan baktım. Öyle videosunu çektim yani. Bilgiler buradan. Tamam. Bunu alabilirsin istiyorsan. Bence al zaten. Kitapta en azından olması böyle yazarsan falan. Benim tahtaya bakıp da yazmaya uğraşmana gerek yok. Ama bunu bir al. Aldıktan sonra bir oku oradan. Zaten az gün kalmış. Son kitabın olsun. Al bunu. Bitsin. Bitsin abi. Sosyalde saçma sapan zaten yanlış yapma. 20 netini yap. 20 neti yap geç. Bu kadar basit.
Fende bir tane yanlışın çıksın mı? Çıkmasın. Matematikte niye yanlış yapasın? Niye yanlış yapasın? Halledeceğiz abi. Bitti. Sınav geldi. Sen bütün sene çalıştın. Yanlış yapmak için mi çalıştın oğlum? Hepsini doğru yapmak için çalıştın. Her şeyi doğru yapacaksın. 120 net TYT, 80 net AYT. Bu kadar basit oğlum. Yapacağız bunu. Yani lütfen şu konuda bak kendine biraz güven artık. Çünkü sen gerçekten iyi çalıştın. Çoğunuz iyi çalıştınız. Gerçekten çok iyi çalıştınız. Hani yorumlarda görüyorum, mesajlar geliyor, bir sürü şey geliyor sizden. Gerçekten çalışıyorsunuz. Ben bir video atıyorum. Daha sonrasında diyorsunuz ki işte abi bak ben işte sen dinledim bunu yaptım. Gece mesela videoyu izlemiş. Gece 2'den sabaha kadar çalışmış. Ya mesela bunu yapan insan hak ediyor işte. Ya da mesela atıyorum sabah izlesen bile fark etmez. Öğlen izlesen işte daha sonra gaza geliyorsun, yazıyorsun bana. Ben görüyorum onu zaten. Ya sen bunları yapıyorsun. Bunları sen hak etmiş oluyorsun zaten. YKS'den sonra da mutlu mesut çıkacaksın sınavdan. Ha, mutlu mesut çıkmazsın büyük ihtimalle. Çünkü herkes mutsuz çıkar bu arada, haberin olsun. Çoğunluk mutsuz çıkar yani, arada vardır tabii de. Bence çok mutsuz çıktım. Bak bunu düşün. Ben çok mutsuz çıktım sınavdan. Ben AYT sonrası ağladım. Bildiğin ağladım. Hüngür hüngür ağladım. Oğlum bittik diye. Bütün sene çalışmışım. Yani hayvan gibi çalışmışım. Affedersin. Ama AYT'den çıktım. Ağladım abi. TYT çıkışı yine böyle hafif mutluydum. Hani yaptık herhalde bir şeyler falan diyorum. Sadece böyle tarihten iki yanlışım falan çıkmıştı. Böyle onlara bir mutsuz olmuştuk ama AYT çıkışında ben o kadar mutsuzdum ki bittik diyordum yani. Akşamına doğru anca böyle bir kendime geldim. Daha sonra tam bakıldı böyle cevap anahtarları falan çıkmaya başladı. Baktım. Ha, iyi. Yani iki yanlışım çıktı falan. Böyle iyi dedim yani. Güzel dedim. Lütfen TYT AYT sonrası bunu unutma. Yani üzüleceksin belki. %90-95 üzülürsün hatta. TYT öncesi de AYT öncesi de lütfen stresine yenik düşme. Lütfen. Bak bunu yapıp da çok fazla insan mezunda kalıyor. Çok fazla insan hüsrana uğruyor. Yani lütfen arkadaşlar hani stres yapılması gereken, evet gerçekten çok önemli bir sınav. Yani yapacak bir şey yok buna. Önemli bir sınav bu. Hani önemsiz diyerek bunu yalan dolana çevirmeyeceğim ama çok önemli bir sınav yani. Bütün sene çalıştın. Sonuçta buna neredeyse bir yılını verdiğin, bazılarının 2 yılını verdiği, bazılarınızın 3 yılını verdiği bir sınav bu. O yüzden bu kadar zamanınızı verdiğiniz bir sınav için stres yapmanız çok normal. Sınavdan önceki perşembe günü, cuma günü, mesela cuma gecesi. Yani şöyle oldu benim mesela. Cuma gecesi tam uyuyacağım. Uykuya dalamam diye düşünüyordum mesela. Ama sonra dedim ki benim içim rahat. Yani ben çalıştım. Olmazsa da olmayacakmış. Gerçekten hani olmaması gerekiyormuş belki de dedim kendime. Sonra mışıl mışıl uyudum vallahi yani. Çok da güzel uyudum. Arkadaşlar kendiniz lütfen bunu deyin. Bütün sene çalıştınız. Hallettiniz. Bir sürü video, bir sürü içerik, bir sürü kitap, bir sürü soru çözdünüz. En sonunda buraya kadar geldiniz. Lütfen bundan sonrası için de kendinizi üzmenize gerek yok. Sınava girerken kendinize emin bir şekilde girin. Çıktıktan sonrasında da Yanlış yapmamam gereken şeyler tabii ki olabilir. Hani birkaç tane yanlışım çıktı, bunları yapmamam gerekiyordu falan diyebilirsin. Her zaman daha iyisi olabilir. Arkadaşlar hayatta her zaman daha iyisi olabilir. Daha iyisini yapabilirdim dersin. Daha iyisini yapabilirdin tabii ki de. Herkes yapabilirdi. Ama herkes yapamıyor işte. Ya o yüzden bu biraz sıralama sınavı. Bazıları belki potansiyelinden çok daha iyi yapacak sınavda. Bazıları daha düşük yapacak. Ama ona yapacak bir şey yok. Bu bir sınav ve tek seferlik bir sınav. Sen yani stresine yenik düşmediğin sürece sen bütün sene çalışmanla hak edeceksin bu sınavı. Stresine yenik düşme sadece. Geçen sene de aynı şekilde insanlar yazıyordu mesela, konuşuyordum işte öğrenciler, sizlerle beraber konuşuyorduk. Bu sene yine mesela sınava girecekler var. Geçen sene bu nasıl yenik düşüp. Hayatınızın sonu kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Emin olun değil. Yemin ederim Allah benim belamı versin değil. Ya bu hayatın sonu diye bir kavram çıkmış. Ya yok abi böyle bir şey. Yok vallahi yok. Tabii ki de çok önemli ama bu arkadaşlar hani sınavda gireceksin çıkacaksın normal bir deneme gibi. Sınava gir, ilk 10 dakika stresine yenik düşün, <laughs> elin stresini şöyle. Daha sonra bak oğlum bu normal deneme. Harbi diyorum hiçbir farklı bir şey çıkmıyor lan. O aynı şey çıkıyor. Lan geçen senenin sorularına bak, önceki senenin sorularına bak. Sen çözmüyor musun işte Apotemi mesela, Apotemi'nin yayınlarının denemeleri mesela çözmüyor musun? Çözüyorsun. Oğlum bakıyorsun orada sorular var. Aynısı çıkıyor. 40 tane Türkçe, 20 sosyal, 40 matematik, 20 fen. AYT'de de yine aynı şekilde işte. Hangi bölümden alandan giriyorsan. Vallahi aynı şey. Lan sadece etrafında başka insan. Lan onu zaten dershanede, okulunda falan giriyorsun öyle denemelere de. Aynı şey oğlum. Vallahi aynı şey. Yemin ederim aynı şey. Hiçbir farkı yok. Giriyorsun, şak çıkıyorsun, bakıyorsun sonucuna. Ha, deneme mesela sonuçları hemen açıklanıyor falan ya. Bunu biraz daha geç açıklanıyor. Öyle düşün. Tamam. Çok da rahat sallama da hani çok aşırı rahatlama da. Çünkü denemeye girince mesela ben aşırı rahatlıyordum, sallıyordum falan. Öyle bir şey de yapma. O kadar da değil ama çok aşırı böyle önemsemene gerek yok bunu. Gerçekten çünkü sen zaten senenin başından beri yaptığın şeylerin çok benzerini yapacaksın sınavda. Belki daha iyisini yapacaksın normalinden, belki daha kötüsünü yapacaksın. Daha kötüsünü yapacaksan, normal girdiğin denemelerden daha kötüsünü yapacaksan emin ol başkaları da daha kötü yapacak. Herkes daha kötü yapacak. Sınav zor gelirse herkes zor, kolay gelirse herkese kolay. Bu kadar basit. Hiç kimse senden farklı bir şey yapmadı bu sene. Sen de kimseden farklı bir şey yapmadın. Zora zor, kolaya kolay. Bu kadar basit. Sıralama sınavı hacı. Tamam mı? Ben 115 net yapamadım. İşte 110 net, 190 net yapamadım. Oğlum yapamazsın zaten. Zordur belki. 90 net bekliyorsundur. Normalde 90 net yaparsın. 70 net gelir bu sınavda. Gelir oğlum ama işte 100 net yapan insan da 80 yapacak bunda. 80 net yapan insan da 60 net yapacak. Böyle bir orantısı var bu işin. Tamam. Sınava giriyoruz. Hallediyoruz. Tamam. Sonra canlı yayınlara gel. Ben TYT AYT sonrası canlı yayın yapacağım. Bir iki şey yaparız, konuşuruz orada, tamam mı? Hallederiz, sıkıntı yok. Vallahi bak morali bozma lan. Vallahi morali bozma oğlum. Bak moralim bozunca benim moralim bozuluyor. Yapma. Tamam. Sınava gireceğiz, halledeceğiz. Çıkacağız. Alnımızın hakkıyla çıkacağız, tamam mı? Kendine çok iyi bak. Bir sonraki videoda canlı yayında artık. Herhalde. Bilmiyorum. Belki de neyse. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.